Hemen toplayın canım. <laughs> Aa, merhaba. <laughs> durun durun kızlar açıklayabilirim. E, ben de bir prensesim. Bekle ne? Evet öyle. Şeker oyunu fonşevicilerinden prenses fonşevicim ben. Eminim bizi duymuşsunuzdur duymadıysanız sizin ayıbınız yani. <laughs> ha sen ne tür bir prensessin peki? Ne tür mü? Sihirli saçların mı var? Yok. Sihirli ellerin? O da yok. Hayvanlarla konuşabiliyor musun? Hayır. Sehirlendin mi? Hayır. Yani mi? Hayır. Kaçırılıp köle mi oldun? Hayır. Siz iyi misiniz? Polis çağırayım mı? Bu halde bir denizaltı cadısıyla sesine karşılık olarak sana bir çift insan bacağı vermesi için anlaşma yapmış olmalısın. Hayır. Yüce Tanrım bunu kim yapar? Peki gerçek aşk öpücüğünü hiç duydun mu? Ee, i̇ğrenç. Babanla ilgili sorunların var mı? Benim annem bile yok. Bizim de önemli soruya geçiyoruz. Büyük ve güçlü bir erkek ortaya çıktığında insanlar sorunlarının çözüleceğini mi sanıyor? Evet. Neden böyle düşünüyorlar ki? Gerçekten de beni...